Merhaba arkadaşlar, Harika Panda kanalından birlikteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün Mad City 2 oynuyoruz. Arkadaşlar uzun bir zamandan sonra Mad City 2 çıktı. Ne zamandır da Mad City bekliyordunuz ve yeni bölümü çekiyoruz. Hazırsınız, arkanıza yaslanın ve yeni bölümde coşalım. Arkadaşlar oyun bir 2-3 gün önce çıktı. Prisoner olarak başlıyorum. Ve bu bölümde size yeni soygun yerlerini göstereceğim ve yeni soygunların nasıl yapıldığını göstereceğim. Şu anda gene koğuşumuzdan çıktık. Koğuşumuzdan çıktık. Bu arada arkadaşlar birkaç gün sonra Panda da gelecek, merak etmeyin. Şimdi koğuştan çıktık. Hapishane gene aynı. Haritamıza böyle baktığımızda haritada grafiklerinde değişiklikler var. Böyle harita çok büyümemiş gibi ama grafiklerini falan değiştirmiş. Video beğenip abone olmayı unutmayın. Biraz daha hala hastayım arkadaşlar. O yüzden sesim bozuk gelirse kusura bakmayın. Hala daha hastalığı atamadım. Hala daha iyileşemedim. Ama Mad City yeni bölümü kaçırmak istemiyorum. Gidiyorum. Gidiyorum, gidiyorum. Kapıyı aç abi. Abi kapı kilitli. Bütün kapılar kilitlenmiş. Kanka burada hiçbir şey yok kanka. Çocukta bir şey var. Çocukta bir şey var. Elinde bir şey var. Gel eş eş eş. Gel eş buraya. Gel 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 gel. Aa o da bana gel diyor. Kanka eşelesene, kaşığım var kanka. Eyvallah. C tuşuna basılı tutunca eğiliyor artık. Onu değiştirmiş. Arkadaşlar polislerin mekana girdik. Hiç polis yok. Yürü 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 yürü. Polisler uyuyor şu anda. Polisler mışır mışır uyuyor. Aa burası gene aynı. Eğilerek. Vay. Şimdi telefondan araba basalım hemen, bankaya gideceğiz arkadaşlar. Bankaya gitmeden önce silah almamız lazım çünkü bu soygunu yapabilmek için tabanca ihtiyacımız var. Bu sefer değişik yapmışlar. Adamın teki uçarak geçti. Tamam, Porsche'yi çıkarıyoruz. Porsche benim sevdiğim arabalardan biri. Polisler bunu yakalayamaz. Rengini de kırmızı yapalım. Ateş kırmızısı Porsche. Tamam. Basıyorum. Abi nasıl araba sesi yaptınız? Haritaya bakın. Haritaya bakın. Harita yüklenmiyor abi. Arkadaşlar önümüzde Allah çarpışıyor. Vay. Allah Allah. Rampa rampa koymuş yapımcı. Tabancacıya geldim. Araba sesi berbat ya. <laughs> Egzoz sesini yapamamış. Şimdi tabancayı kapalım, hemen göreve gidelim. Şunu alacağım ve hemen gideceğim arkadaşlar. Şu tabancayla tamamdır. Evet, banka şu an açık değil. Açılması bekleyeceğiz. Woo! Oy. Fena uçtuk ya. Fena uçtuk ya. Gene çılgın bir uçuş yaptık ya. Bankayı soymaya gelen yarım papi. Banka açıldı. Banka açıldı. Banka açıldı beyler. Banka açıldı. Arkadaşlar burada banka artık daha zor soyuluyor ve yepyeni bir sistem var. Hackliyoruz bilgisayara. MetOS güvenlik sistemine ekle. Burada kırmızılara gelince basıyorsunuz.
Evet. Başarılı diyor arkadaşlar. Başardım. Arka kapı açıldı. Kapı açılmış. Yürü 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 yürü. Asansöre bin. Başlıyoruz arkadaşlar. Arkanıza yaslanın. Bizim diğer ekipler burada şu an. Bütün soyguncular burada. Bankayı bütün soyguncular patlatacak. Buralara ateş edeceğiz. Her yer ateş edince bu kapı açılıyor arkadaşlar. 4 tane şartel indirmemiz lazım. Bakın 4 tane şartel için ışıklar var orada. Bir tanesi burada arkadaşlar. İndirmişler mi bunu? İndi. 2 tane şartel indi. 2 tane kaldı. Polisler gelmeden çabuk hızlı olmamız lazım. İndirdiniz mi? 4 tane indirdiler. Kapı açılıyor. Açılıyor arkadaşlar. Evet, kasa burada. Lazerle korumalı. Onu da buradan geçiyoruz. Mad City 2'nin çılgın yeni soygunu. Gir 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 gir. Buradan bilgisayar ben ekleyeceğim bilgisayar. Beyler durun ya. Abi 500 kişi aynı anda bilgisayarı kıracağız ya. Mouse'da kırmızıya geldiğimizde tıklıyoruz arkadaşlar. Ova! Allah, yanlış yere mi gidiyorum? Aa, kasa arkada ya. Kasa açılıyor gördüğünüz gibi ve arkadaşlar içerisi soyguncu kaynıyor <laughs> 100 kişiyle birlikte. Ve işte karşınızda paralar. Bana para gelmedi. Beyler bütün paraları çaldınız, bana para bırakmadınız. Buralarda da var. Aga bana para gelmedi. Çılgın bunlar, bütün paraları nasıl çalıyorlar? Sakin beyler. Arkadaşlar bir tane de biz alalım. 8 kilo alma hakkım var. 2 3 4 Hele papi. Al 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 al. 7 kilo oldu be. Son bir kilo daha alıyorum. Sonrasında ben gidiyorum beyler. 8 dedik arkadaşlar. 8 dedik, artık çıkabiliriz buradan. Ben farklı bir yerden çıkacağım. Ya dümdüz geldiğimiz gibi de gidebiliriz. Bir de sağdan gitmek yani. Buradan gidelim. Oy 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 oy, öleceğim şimdi. Burası da başka bir yer. Böyle çıktık arkadaşlar ve abi polisler yok. Abi soygun tamam. Başardık. 8 kiloluk para çaldık. Suçlular mekanı değişmiş. Suçlular mekanı değişmiş arkadaşlar. Bankada böyle bir şarkı koymuş aşağıya. Altta böyle bir soygun sırasında şarkı çalıyor. Vay, bizim mekanı şehrin içine koymuş.
Ve tamam arkadaşlar. Soygun tamamlandı. Banka soygunu böyleydi. Mad City 2'nin ilk soygununu yaptık. Hayırlı olsun. Şimdi süper hero olalım ve süper hero'larda bakalım değişiklikler var mı isterseniz onlara bakalım arkadaşlar. Ateş adam falan hala aynı bunlar ya. Bunların birçoğu aynı. Şimdi az önce bankayı soyan ben. <laughs> Soygucular dedim gel. Selamünaleyküm. Para ver para. <laughs> Arkadaşlar bunu aldım. Bakın. Uy. Kötü kahraman. Villain var. Kötü kahraman hepimize nasıl mücadele ediyor bak. Çok güçlü. Uçamıyorum. Uçma özelliğim gitti. Hadi onu durdurabiliriz. Hadi. Yes. Hello Poppy Show. Arkadaşlar şimdi tekrardan bir soygun daha yapacağım. Yeni bir soyguna daha gidiyoruz. Buradaki disco mekanı, müzikli mekan vardı ya arkadaşlar. Buradaki soygun şeyi de değişmiş. Onu da size göstereyim hemen. Göstermediğim bir şey kalmasın. Kop, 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 kop. Buraya girdiğimizde böyle yukarı doğru ok işaretlerinden çıkın. Gösteriyor zaten. Asansöre git diyor. Asansör. Bin. Üst katlara götürecek bizi arkadaşlar. Şimdi burada parkur yapmamız lazım. Bye. Allah öleceğim. Çok hızlı oynuyorum ha. Geçtim. İndik aşağıya. Bir asansöre daha bineceğiz. Reach the top diyor. Kulübün tepesine çık diyor arkadaşlar. Mekanın en tepesine çıkacağız. Soygun yeri mekanın çatısında büyük ihtimalle. Hadi bakalım. Bu arada oyunda hiç polis yok. Polisler bizi durdurmaya bile gelmiyor. Evet. Arkadaşlar butonu bul diyor. Butonu bulabilmek için de objelere bir şey yapacağız. Ha böyle. Butonu arıyoruz. Objeleri kaydıra kaydıra butonu bulmaya çalışacağız. Gizlenmiş bir buton var.
Buldum. Buldum mu? Ateş mi edeceğim? Yok. Oldu mu ya? Aa, açıldı. Arkadaşlar burada kilitliydi. Vay, Rob'da tabanca çalacağız burada. Vay, buradan tabanca çalıyoruz. Burada 10 kilo taşıyabiliyorum. Ağırlaştı, artık yürüyemiyorum. Camdan aşağı atlayacağız direkt. Zaten gösteriyor. Yes. Arkadaşlar getirdim, mekana giriyoruz. Ve görev tamam. Umarım beğenmişsinizdir bu videoyu. Mad City'de daha yeni bölümler gelecek gene, merak etmeyin. Çünkü birçok soygun yeri var göstermediğim. Ama ilkten bunları göstermek istedim size. Oyun güzel olmuş. Siz nasıl buldunuz arkadaşlar? Yoruma yazın. Yorumlarınızı hepsini tek tek okuyacağım. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.